Evet, kalabalık iyice yoğunlaştı. Şu anda bebeğin ambulansa getirilmesi bekleniyor. Hem arama kurtarma ekipleri hem sağlıkçılar bu noktaya odaklandı. Şimdi gelecek bebek, bebeği bekliyoruz. Evet, ıslıklar, alkışlar yeniden yükseliyor. Bebek şimdi çıkarıldı o enkazdan. Evet, enkazdan çıktı. Bir mucize gerçekleşiyor 91. saatte.
Yaşamını yitirdiği bir olayda bu tip mucizelere ihtiyacımız var toplum olarak, İzmir olarak, tüm Türkiye olarak buna ihtiyacımız var.
Evet, Ayda bebeğin ailesi de aslında 3 yaşındaki Ayda bebeğin yakınları, babası, ailesi hiç ayrılmadılar burada.
91. saate girdik.
Hep beklediler, hep umutları vardı. Elif bebekten sonra da umutları iyice arttı aslında. Şu anda evet, şu an çıkartıldı. Evet. Evet, titizlikle getiriyorlar. Ambulansın önüne doğru geliyor. Üzerinde termal battaniyeyi görüyoruz. Bebek şu an çıkarıldı ve görüyoruz bebeği. Evet, alkışlar yükseliyor. Burada 91. saatte bir bebek canlı olarak kurtarıldı.
Ambulansa doğru bebek getiriliyor. Kurtarıldı. Büyük olasılıkla Ayda bebek, Ayda bebek büyük olasılıkla
Evet. Oksijen takıldı, termal battaniye örtüldü, damar yolundan serum verildi, sıvı takviyesi lazımdı. Çünkü 91 saattir o göçüğün altındaydı. Bir çamaşır makinesi, bir çamaşır makinesi o mucizeyi yaşamamızı sağlayan Ayda bebeğin hayatını, evet, alkış sesleri tekrar yükseliyor.
Yüzlerce kişi var, yüzlerce. Yayılıyor. Gördüğümüz
Evet, şimdi ambulansa getiriliyor.
Ve şu anda geliyor, ambulansa doğru getiriyor şu anda.
Ambulansa getiriyor, evet. Şu anda bir koridordan alkışlar eşliğinde bebek getiriyor.
Herkes alkışlıyor. Burada muhteşem bir an var.
Evet.
Önüne bak. Muhteşem anlar yaşanıyor şu anda.
Evet. Şu anda ambulansa bindiriliyor bebek.
Ve ambulansa kaldırıldı o bebek. Olağanüstü an.
Evet.
Herkes mutlu. Gözyaşları döküyorlar burada. 92 saat sonra arama kurtarma ekipleri o bebeğe ulaştı.
Arama kurtarma ekipleri 91.
Canlı bir şekilde
saatin sonunda Ayda bebeği, 3 yaşındaki bebeği ambulansa bindirdi.
şimdi de ambulansa kaldırılıyor. 92 saat işte görüyorsunuz.
Efendim, bu arama kurtarma ekiplerini mutluluk gözyaşlarında görüyorsunuz.
Arama kurtarma ekipleri orada ağlayarak birbirlerine sarılıyorlar. Abi bir şey yapabilir miyim?
Evet. Şu anda merhaba.
Bak.
Bir mucize yarat.
Herkesin emeği var. Herkesin var, herkesin.
Allah'ımıza şükürler olsun.
Kaç yaşında çıkarılan bebek?
Neler söyleyeceksiniz efendim? Şöyle gelebilir misiniz? Çok özür dileriz. Neler söyleyeceksiniz?
Bundan daha büyük mutluluk olabilir mi? Bu zamana kadar çalıştığımız bütün yorgunluklarımızın hepsi geçti. Böyle bir şey bu mutluluğu anlatılamaz yani.
Nasıldı durumu? Neredeydi?
Yukarıda şeydeydi.
Üçüncü sektörde koridorda.
Üçüncü sektördeydi. Koridordan çıktı.
Koridorda. Nasıl bir pozisyondaydı peki? Nasıl sağlık durumu şu anda?
Sağlık durumu gayet iyi. Gayet iyi.
Siz mi buldunuz?
Arkadaşlarım bizim ekibin bir ayla beraber çalıştığımız yerde.
Ekiplerimiz İHA ile beraber çalıştık.
Ne olduk yani?
Elinize emeğinize sağlık. Çok teşekkürler.
Allah razı olsun.
Gözyaşları dökülüyor. Tabii ki 92 saat oldu.
Allah razı olsun. Evet. Mucizevi bir şey yaşıyoruz. Allah'ımıza şükürler olsun.
Bir bebek değil mi? Doğru.
Evet, doğru.
Bebek.
2-3 yaşlarında.
2-3 yaşlarında bir
Kız erkek.
kız.
Kız çocuğu. Çok teşekkür ederiz. Elinize emeğinize sağlık.
Ne engel olmuş efendim?
Vallahi konuşamıyorum lütfen. Teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet. Varol Biçer.
Nereden?
Ankara.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Ankara teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Ankara Arama Kurtarmadan Varol Biçer ve ekip arkadaşları bu mucizeye ulaştılar. 92. saatte Ayda bebek olduğu düşünülüyor. Çünkü 3 yaşında Ayda bebek şu anda ambulansta müdahalesi yapılıyor. Birazdan ambulans buradan hareket edecek. Arama kurtarma ekibi, onu bulan ekibin gözyaşlarına tanık olduk. Sağlık durumunun iyi olduğunu söylediler. Zaten UMKE'ciler de gerekli her müdahaleyi yapmıştı. O noktada yine bir çalışma var ama şimdi Ayda bebeğin olduğu noktada ambulans birazdan hareket edip ayrılacak. Burada bir mucize yaşandı. 91-92. saatte bir bebek, 3 yaşında bir bebek çıktı. Bir kız çocuğu dedi arama kurtarma ekibindeki onu bulan görevli. Ailenin gösterdiği nokta da o birinci katlı 3 yaşında Ayda Gezgin'in olduğu düşünülüyordu. O bebek buradan çıkarıldı. Sağlık durumunun iyi olduğunu ifade etti. Dediğim gibi arama kurtarmadaki görevliler. Burada da herkes mutluluk gözyaşları içerisinde. Arama kurtarmacılar, UMKE'ciler, çünkü gerçekten kritik saatlerde, o kritik saatlerde de bir bebekten haber geldi ve o bebek buradaki herkes.
Gamze, biz de bir yandan Ayda bebeği ekranlara taşımaya çalışıyoruz. 91 saat sonra küçücük 3 yaşında sarışın dünya güzeli bir bebek bütün herkese, bütün Türkiye'ye umut oldu. Dün Elif'le birlikte inanılmaz mutlu olmuştuk ve şimdi Ayda bebek önce işte arama kurtarma ekipleri ona ulaştılar. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı ondan o bilgiyi aldık. Kurtarma ekiplerinin küçük bir çocuğa, bir bebeğe ulaştığını söylemişti ve şimdi o yaşam koridoru oluşturuldu. Ayda bebek, Ayda bebek hayatı tekrar hoş geldin. Tekrar aramıza hoş geldin.
İnanılmaz büyük bir mutluluğu yaşıyoruz. Dün burada yine hem Elif'le hem İdil'le çok mutlu olmuştuk ve bize bir mucizeyi yaşattı. Evet, şu anda arama kurtarma ekipleri
Neler oldu?
Çocuğun ismi Ayda. Çok, evet, evet, çok sağlam.
Ayda bebek bulundu şu anda. Ayda Gezgin.
Her yere oynuyor. Herhangi bir sıkıntısı yok. Mutfakta bulundu. Ne diyeyim daha?
Ne korumuş onu orada peki?
Ha, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, bir de mutfağın tezgahı falan şey.
Nasıl buldunuz peki onu orada?
Hiçbir şey yok. Oturuyor sadece böyle eli kolu oynuyor. O yukarıdakiler gelen kolon diyoruz. Kiriş, kolon diyoruz, kiriş diyoruz. Hepsi üste binmiş. Ama kendisi altta boşlukta.
Anladım.
Hayat üçgeni oluşmuş.
Peki siz nasıl ulaştınız ona? Yani nasıl tespit ettiniz onu orada?
Bir sessizlik oluşmuştu bir saat önce burada.
Evet.
Ona nasıl ulaştınız?
O esnada çocuğu sakinleştirmeye çalışılıyordu. O sessizlik vardı. Daha başka bilgi veremeyeceğim.
Siz ses mi duydunuz dinlemelerde onu?
Tabii tabii tabii. Geceden duyulmuş. Bir iki saat öncesindeki arkadaşlar duymuşlardı. Biz sabah ekibiyiz. Çıktık girdik oraya. Teşekkürler.
Sağlık durumu iyi mi?
Teşekkürler.
Evet.
İsim soyisim ne?
Alamayacağız. Söylemeyeceğim.
Sağlık durumu iyi mi?
Teşekkür ederim.
Gördüğünüz sağlık durumu.
Siz Diyarbakır ekibi.
Evet, Diyarbakır ekibi. Mehmet Fatih.
Tamam, Diyarbakır'daki.
Teşekkür.
İşte o kahramanlardan biri daha Diyarbakır'dan Mehmet Fatih arama kurtarma ekibinden.
Ne güzel. Bebeği kurtardılar.
O da Ayda olduğunu teyit etti.
Ayda bebek. Hoş geldin hayata.
Ayda, 3 yaşındaki Ayda Gezgin.